Merhaba sevgili dostlarım, ben Aydın Çondur. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün gördüğünüz gibi arkamda Antika Traktör Müzesi Reha Keskin anısına yazmışlar. Burayı sizler için gezeceğiz. Çok heyecanlıyım. İçeride birbirinden güzel 75 adet olması lazım traktör mevcut. Tabii hepsini anlatmamız mümkün değil. Öncelikle kanalıma abone değilseniz hemen şimdi burada abone olabilirsiniz. Desteğiniz sayesinde kanalım büyüyor. Hadi gelin şimdi size burayı gezdirelim. Burası Antika Traktör Müzesi. Acayip traktörler var. Şu an Çanakkale ili Gelibolu ilçesindeyiz. Burada böyle bir sürü birbirinden harika, birbirinden harikulade traktörler var. Vallahi tüylerim diken diken oldu, inanamazsınız. Ben kısaca buradan size bahsedeyim. Burası 1500 metrekarelik bir alana oturmuş. Dursun Bey tarafından kurulmuş bir traktör müzesi. Gayet güzel tasarlanmış, ince düşünülmüş bir müze. Şimdi ben size yavaş yavaş traktörleri tanıtmaya başlayayım arkadaşlar. Tabii burada bir sürü traktör var. Bunları tek tek göstermemiz çok mümkün değil. Ama ben kabaca göstereyim. Bakın burada bir tane John Deere bir traktör var. Bu traktörlerin hepsi burada çalışıyor. Onu da söyleyeyim yani. Çalışmasıyla ilgili bir sorunu yok. Bunu buradan çalıştırıp yürüyebilirsiniz. Hepsi orijinal rengine boyanmış ve hepsi bu müzenin sahibi tarafından restore edilmiş. Türkiye'nin belli yerlerinden alınmış. Mesela bu traktör 1927 model, iki silindirli benzinli bir makineye sahip traktör. Belçika'dan gelmiş bu traktör. Bakın gördüğünüz gibi demir dişli tekerlekleri var. Bu ortası boş. Direksiyon ve koltuk kısmı arka tarafında. Şöyle görürseniz, yani bizim mevcut alıştığımız traktörlerden değil, arkada bir tane çeki oku var. Şurada herhangi bir hidrolik sistem bulunmuyor. Demek ki o yıllarda hidrolik sistemi yokmuş daha traktörlerde. Burada da bir tane kasnak için pulesi var. Yani buradan bir şeyi bağlayıp çevirtmeniz mümkünmüş traktöre. Önünde bir hava filtresi var. Benzinin makinesi var. Hemen bunun arkasında daha önce hiç duymadığım bir traktör markası var. Şurada yazıyor. Alman malı. Röhr diye yazıyor veya Röhr diye nasıl yazıyorsa bilmiyorum. Bu da Gelibolu'dan gelmiş. Su soğutmalı iki silindirli bir 25 beygirlik makineye sahip arkadaşlar. Onun dışında Pirmius diye bir traktör var. Eskişehir Sivrihisar'dan gelen Alman malı bir traktörümüz var. Burada bir McCormick var. Bu traktör bakın benim boyum 1.81. Şöyle bakarsanız çok yüksek duruyor. Bayağı yerden yüksek yapmışlar. Bayağı heybetli yapılmış bir traktör. Burada kasnak vitesi var bir tane. Şöyle bakın dönüyor. Görebiliyorsunuz. Bu McCormick Farmall modeli. 1949 model.
4 silindirli 2500 cc'lik bir makine var, dizel. Bu Konya'dan gelmiş traktör. Bu arada buradaki traktörlerin çoğu Konya ve Adana bölgelerinden gelmiş. Demek ki Konya tarafında ciddi bir tarım varmış. Şimdiki gibi. Bu Fordson diye bir marka. Bu eskiler bilir bunu, babamlar bilir. Mayer, Majör modeli. Üzerinde Perkins'in motoru varmış. Ve bu traktör arkadaşlar 6 silindirli makineye sahip. Yani şöyle baktığınız zaman bayağı büyük. Hatta şu taraftan göstermem mümkünse gelin buradan göstereyim. Traktörün üzerindeki şöyle zoom yaptığım zaman şuradaki 6 silindirli olduğunu anlamanız mümkün. Bayağı ilginç yani ben 6 silindirli olacağını düşünmüyordum. Onun dışında bir tane burada yine McCormick'imiz var. Burada bir tane John Deere traktörümüz var. Tek tekerli önden. Adana yapımı. Biliyorsunuz tek tekerli traktörler genelde hani böyle aralı olan bitkiler için kullanılıyor. Mısırdı, pamuklu gibi. Burada tek bir tane tekeri var John Deere. Arka lastikleri çok geniş. Ekstra geniş yani. Şuradan tam şöyle karşıdan gösterdiğimiz zaman traktörü şöyle arka lastiklerinin ne kadar geniş olduğunu görmeniz mümkün. Onun dışında bir 411'imiz var. Bolinder var. Bu Bolinder de Volvo üretimiymiş. Ben ilk defa görüyorum bunu. Fiat 411 traktörümüz var bir tane. Burada bir tane Massey Ferguson, yani gazlı Ferguson dediğimiz bir traktör var. Bu traktörü ben biliyorum yani hani bizim Germencik'te birkaç tane vardı bundan. Burada bir tane cam gibi olan Massey Ferguson 35X. Namı diğer çarpı 35'imiz var. Ankara'dan gelmiş bu traktör. Burada bir tane Deutz marka, yani namı diğer Deutz bir traktörümüz var. Şöyle şunun panjurunu yakından çekersek çok böyle güzel ve çok haşin duruyor arkadaşlar bu traktör. Bu arada bu Deutz, yani şimdiki gibi Deutz Fahr ya da Deutz Fahr değil. Eskiden demek ki ayrıymış ikisi. Burada bir tane pancar motorumuz var. Bunu hatta çok güzel yapmışlar. Yarısını kesmişler. Dişi sistemini göstermişler. Bu gerçek bir pancar motoru. Buradan biliyorsunuz anahtarını taktığınız zaman pat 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 kol atmanız mümkün. Burada bir Kremer marka bir traktör var. Bunu ilk defa görüyorum. 22 beygir Alman üretimiymiş. Bu traktörümüz de Çatalca'dan gelmiş. Şurada bir David Brown var. Kırmızısı efsane. Yani Ferrari hak getire yanında, öyle diyeyim. Ve şuradan tipi de çok yakışıklı ve güzel duruyor traktörün. Bu traktör de İngiliz yapımıymış. Benzinli 45 beygirlik bir traktör makinesi varmış üzerinde. Hemen şöyle traktörün arkasına geçelim. Bu arada traktörlerin bazılarının arkasında orijinalden şöyle göstereyim. Kuyruk milinin kasnak pulesi. Bunlar eskiden traktörlerle beraber geliyormuş. Ben tabi hatırlamıyorum bunu. Orijinalden varmış. Şöyle yumuşak iki taraflı oturmalı. Bir böyle bir böyle çok güzel. Ya kocaman çok geniş bir koltuğu var arkadaşlar traktörün. Direksiyon da hafif böyle sağa doğru duruyor. Şuradan arkadan göstereyim. Koltuk böyle direksiyon da hafif sağa doğru duruyor traktörün. Çok güzel yapmışlar. Anahtarı üzerinde ve anahtardan stoplu değil. Asılmalı stoplu bir traktör yapmışlar arkadaşlar burada.
Burada da bir tane Lanz Bulldog diye bir traktör var. Bu traktör benzinli dizel diyorlar. İki zamanlı bir silindirli bir makine varmış. Bunun çalışması enteresan. Şu pürmüze benzin koyup burayı ısıtıp ondan sonra bu traktörü çalıştırabiliyormuşsunuz. Burada müthiş bir logosu var. Şöyle yakından göstereyim. Müthiş yapmış. Şu logo bile şu an yapılmaz yani, o kadar güzel. Ayrıca böyle bir Shell'in eski akaryakıt pompalarını koymuşlar. Bir kanopi yapmış buradaki müzenin sahibi. Yani direkt traktörü koyup bırakmamış. Şu yukarılarda işte John Deere, Michelin gibi neonlar. Burada bakın <clears throat> Milwaukee Allis Chalmers diyor. Milwaukee'de üretiliyor, Amerikan malı. Porsche gibi şeyler var. Neonları yapmışlar. Burada bir Allis Chalmers mı nasıl okunuyor bilmiyorum. Amerikan malı bir traktör var. Yalnız müthiş yani, çok güzel ve çok uzun duruyor traktör. Bu traktörün benzinli bir motoru var. 4 silindir ve 47 beygir güce sahip. Burada da Fahr marka bir traktör var. Bu da Alman malı. Az önce dedim ya hani bu Deutz eskiden ayrıymış dedim. Deutz Fahr değil. Demek ki bu Deutz'la Fahr firması sonradan birleşiyor. Deutz Fahr oluyor. Bu traktörümüz de Konya'dan gelmiş bu arada. Bunun onlardan farklı olarak önünde bir tane böyle bir çeki oku var arkadaşlar. Burada bakın çeşitli motorlar var. Mesela Stuart Turner diye bir motor varmış. 1958 yapımı. 12 beygirlik bir motor. 2 silindirli. Deniz motoruymuş bu. Hiç kullanılmamış bu arada. Yani pancar motorunun yanına koymuşlar. Çok güzel bir şey var. Burada arkadaşlar işte bu renk müthiş olmuş. Bu traktör 1950 model. Şuradan şöyle bakın. Hatta şurada bir logosu var. Şöyle göstereyim. Bir de bu traktör şurada solda bir tahta bir oturağı var. Şurada görüldüğü gibi. Bu traktör müzenin 13. traktörü. Burada bakın hep şunlar yazıyor. Bakın yanında TR13 yazıyor. Bu traktör koleksiyon 13. traktörün parçası anlamına geliyor. Bu Çatalca'dan gelmiş 28 beygirlik bir dizel makine varmış üzerinde. Burada bir Ankara Haymana'dan gelen İsveç üretimi Bolinder diye bir traktör var. Bolinder Münchtel diye okunuyor ama bu çok uzun. O zamanki traktörler tabi benzin ve dizel fark etmiyormuş. Yine solunda bir tane Deutz'un bir traktörü var. Deutz marka. Yine Deutz Fahr değil, sadece Deutz. Üzerinde Almanca yazılar yazıyor şu tarafında, yan tarafında. Şu kaportanın dışarı doğru olması bence çok güzel görünüyor. Ve şu deponun tasarımı çok hoş duruyor yandan. Şöyle baktığınız zaman. Bu traktörün 1955 model İstanbul Silivri'den gelmiş. Ve çamurlukları var arkadaşlar. Bakın metal. O yıllarda ben ilk defa çamurluklu traktör görüyorum. Hani bizim yıllarca dört çeker olmayan traktörlerimizde çamurluk yoktu.
Bu traktörümüz de hava soğutmalı bir traktör arkadaşlar. Dizel. Biliyorsunuz çok soğuk bölgelerde hava soğutmalı makineler tercih ediliyor. Sağımda bir tane benzin pompası görmeniz mümkün. Shell'in böyle yeni bir benzin pompası. Burada bir masa yapmışlar. Bakın kocaman bir pistonu böyle bir not koymak için bir yer olarak yapmışlar. Bu tarafa doğru baktığımızda burada Porsche'un bir dizel süper traktörü var. 9. traktörmüş. Bu hava soğutmalı 3 silindirli bir makineye sahip bir traktör. Bu traktör çok kıymetli bir traktör. Yurt dışında bile bugün bu traktörü almaya kalksanız yüz binlerce dolar ödersiniz arkadaşlar ki ya inanılmaz güzel restore etmişler. Şu yandaki oturağının üzerindeki boyası, anahtarları, her tarafı çok güzel restore edilmiş. Ve bu traktörün üzerinde yine aynı şekilde hidrolik sistemi var. Üzerinde Goodyear marka lastik var bunun. Onu da söyleyeyim. Şöyle bir etrafında gezelim. Önünde kapalı bir sistem var. Panjur açık sistem yok. Bu tarafında farlarını buraya koymuşlar traktörün. Benim bayağı bayağı hoşuma gitti. Hatta ilk defa gördüm diyebilirim bu kadar ilginç bir traktör. Bu da arkadaşlar Belarus marka bir traktör. Bu traktörün özelliği 1967 model ve kabinli bir traktör arkadaşlar. Tabii klima yoktur içinde sanmıyorum ama bakın silgeci var. Üstünde böyle bir bez gibi bir şey var. Hani üzeri tam böyle hard top değil. Bezle kapalı. Yeşil bir tane örtü yapmışlar içine. 4 silindirli 65 beygir. O güçlüymüş bu. Su soğutmalı bir makineye sahip Tekirdağ'dan gelen bir traktör. Burada da bir tane AS 40 diye nasıl okunuyor bilmiyorum. Ensinger diyor da Esinger nasıl okunuyorsa Alman malı 3 silindirli bir traktör var. Bu da bayağı büyük bir traktör. Bakın benim boyuma göre bayağı uzun geliyor bu traktör. Onun dışında burada İngiliz malı V4. Bakın şuradan hemen göstereyim arkadaşlar. Bu çok ilginç motor. 1950 model Yeoman V4. Bakın iki silindir burada motorun. İki silindir de bu tarafta. Yani bildiğiniz motorlar böyle konumlanmış. Ve iki tane silindir bu tarafta, iki tane silindir bu tarafta. Ben ilk defa böyle bir traktör görüyorum. Gerçekten müthiş bir görüntüsü var. Şurada bir tane yine çift tekerlekli önde McCormick Farmall diye bir traktör var. Yine bakın sıra arasına gitmek için ayarlanmış. Yine arka tekerler çok geniş. Farların tasarımı çok güzel. Direksiyonun öne konuşlandırılmış. Traktörümüz Amerikan üretimi. 1949 model bir traktör. Yine Adana'dan gelmiş. Bu traktörümüz benzinli arkadaşlar. Şurada yan taraflarında zaten bunun da şunun da şu sol tarafında kasnak vitesini görmemiz mümkün. Zetor diye bir traktör var. Bu traktörle ilgili şöyle bir olay var. Babamın tanıdığı zamanında 3 tane Zetor almış arkadaşlar.
Tabi o zaman için servisi parçası yok. Arıza yapa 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 300 jetoru 1'e düşürmüş. Çünkü onun parçasını ona takarken, onun parçasını ona takarken bu traktör benim aklımda hep öyle bir şey oluşturuyor. Niye? Servisi ve şey yokmuş zamanında Türkiye'de. Neyse, bu Çekoslovak malı 4200 cc makine var üstünde. Su soğutmalı Erzurum merkezden gelmiş traktör. Burada bir John Deere'ımız var. Üf, eşek gibi büyük bir John Deere. Bu John Deere'ın özelliği arkadaşlar. Öyle dediler az önce. Adana'dan gelen bir traktör. Çok büyük bir traktör. Çok uzun. Şurada arkasında koltuğuna bakabilirsiniz. 2 silindirli 50 beygir gücü var. Ve bu traktör bu müzenin birinci traktörü. İlk bu traktörle Dursun Bey bu müze yapma işine girmiş. Yani onun için önemli bir traktör. Zaten ondan sonra devamı gelmiş. Hemen sol tarafımda Massey Harris bir traktör var. Amerikan malı. 4 silindirli makine var üstünde. Lastikleri falan süper. Pürüzsüz bakın. Bu traktör de Konya'dan gelmiş. Türk Zirai Donatım Kurumu yazıyor. Eskiden biliyorsunuz Zirai Donatım Kurumu vardı. Bunun panjuru inanılmaz güzel gözüküyor. Şu kıvrımları çok hoşuma gitti panjurun yanındaki arkadaşlar. Şöyle. Burada da Türk Traktör var arkadaşlar. Minneapolis. Şimdi ilk biliyorsunuz Türk Traktör Fabrikası kurulduğu zaman Ankara'da Minneapolis traktörlerinin montajını yapıyordu. Muhtemelen bu traktör de o Ankara'daki fabrikada monte edilen traktörlerden birisiydi. Ondan sonra bilirsiniz rahmetli Vehbi Koç kendileri bir traktör üretmek çabasına giriyorlar. Ve üretme çabasına girdikten sonra rahmetli Vehbi Koç Türk Traktör'ün temelleri atılıyor Ankara'da. Türk Traktör'ün temelleri atılıyor. Bu da o ilk Ankara'da üretilen traktörlerden birisi diye tahmin ediyorum. 1955 model, 4 silindirli. Zaten bakın üretildiği ülke Türkiye diyor. 60 beygir makine var ve Ankara diyor. Ankara'da. Evet dediğim gibi bu Türk Traktör'ün fabrikasında üretilen traktörlerden birisi. Zaten bu da müzemizin ikinci traktörüymüş. Şu bloğun alt tarafında TR02 yazısını görmemiz mümkün. Burada bir Volvo'nun traktörü var. Volvo'nun traktörünü ben Türkiye'de hiç görmemiştim. İlk defa görüyorum. Su soğutmalı bir traktör. O 75 beygir 4 silindirli bir makineymiş. Bu traktör de Konya'dan gelmiş müzeye. Yani bakın Konya, Konya, Konya inanılmaz var. Buradan Konya'ya selamlar olsun. Burada Steyr 1961 traktörü var. Şu panjurun tasarımı müthiş. Yani şunu şu an yapamazsınız yani mümkün değil. Bir de önde bunun çok garip. Şöyle bir göstereyim. Burada susta gibi bir sistem var bakın. Yani adamlar ilk TLS'yi yıllar önce bulmuşlar arkadaşlar. Bu muhtemelen traktörün ön tekerinin süspansiyon yapmasını sağlıyor diye düşünüyorum. Düşünün yıllar önce TLS'yi bulmuş adamlar. 80 beygir. Oo, gördüğüm en kuvvetli şu anki traktör. Avusturya üretimi Dizel bir makinesi var biliyorsunuz. Şu an Steyr markası CNH grubunda üretime devam ediyor. Sol tarafında bir tane bakın case var. Şuradan baktığınızda traktörü ben baykuşa benzettim. Şöyle gözleri falan var. Bu bildiğimiz 1963 model Wisconsin diyor. Case'in 1963 model bir traktörü var arkadaşlar burada. 4 silindirli 75 beygir makinesi var. Bakın bu çok yüksek bir traktör. Şöyle benim boyumdan bile yüksek bir traktör. Görebiliyorsunuz. Şuradan yandan da baktığınız zaman çamurluğundaki farların ne kadar güzel olduğunu görmeniz mümkün arkadaşlar. Şurada çamurluğun üzerinde farlar var. Onların ne kadar değişik olduğu o yıllarda bile çok güzel. Burada da bir John Deere'ımız var. 1950 model. İzmir Foça'dan gelmiş 36 beygir. Burada da 2 silindirli Bursa İznik'ten gelen hava soğutmalı bir bahçe traktörümüz var arkadaşlar. Sol tarafta bir tane dıştan yanmalı motora sahip olan, yani işte buhar kazanla çalışan, burası yanma odası. Bir tane burada Amerikan malı buharlı bir Nicholas Shepard Steam traktör diye bir traktör var arkadaşlar. Burada bir buhar kazanı, buharı yakıyor ve buhar kazanının yanmasıyla oluşan basınçtan hareket eden bir traktör sistemi var. Bakın çok eski. Ben bu tip bir traktörü daha önce Koç Müzesi'nde görmüştüm İstanbul'da. Bu ikinci görüşüm. Ama tabii aynısı olmayabilir. Şu arka tarafında da kazanın yanması için yanma odaları var. Yani buraya kömür atıyorsunuz. Kömür attıktan sonra kömür yanıp basınç yapıp tekrar şey yapıyor. Yani motorun ihtiyacı olan yanmayı silindirin içinde değil dışında yapan bir motor olduğu için dıştan yanmalı motor diyoruz. Burada bir tane motorumuz var. Yerde duran bir makine var. Yine 6 silindirli bir motor, büyük motor. Hatta V6 bir motor var. 3.3. Ne motoruymuş bu? Mercedes-Benz'in bir motoru varmış. Şurada yazıyor arkadaşlar. Üzerinde logosu var. Mercedes-Benz. Şurada bakın 1, 2, 3. Burada da 3 tane silindir olduğu için V6 bir motor varmış. Ne olduğu yazmıyor. Muhtemelen kamyon motoru olabilir. Burada bir Massey Harris'imiz var. Burada bir Fiat 25R modeli var. Bir forklift var. Bu forklift herhalde burayı temizlemek için, bu traktörleri düzenlemek için kullanılıyor. Burada bir jeneratörümüz varmış. Burada 1907 model. İşte 40 beygirlik bir makineye sahip bir jeneratör var burada arkadaşlar. Bir motosiklet var. Motosiklet koymuşlar. XT 500. Bu arada ilk defa görüyorum. Renault'un bir traktörü var arkadaşlar. Şuradan Renault logosunu görmeniz mümkün. Panjuru çok güzel. Bir tane Renault marka traktör var. Yine ilk defa gördüm şurada.
Yine arkasında bir kuyruk mili var, hidroliği var, çeki oku var. Bu traktörler çalışıyor ya. Şu Renault'un arkasında Hanomag marka bir traktörümüz var arkadaşlar. Burada bakın bütün etiketlerine kadar orijinal restore etmişler traktörü. Alman malı. Burada Oliver marka bir traktör var yine. Ondan sonra burada bir Porsche, yine bir Porsche'nin traktörü var. Ya bundan bir tane bulmak mümkün değil. Maşallah burada 4 tane Porsche traktörü var arkadaşlar. Bakın yine şöyle göstereyim. Bu 1961 model 38 beygir hava soğutmalı. Balıkesir'den gelmiş bu traktör. Aküsünü sökmüşler. Akünün yeri oradaymış. Bunda hidrolik sistem falan da mevcut. Burada bir Oliver var. Bu çok güzel duruyor. Bakın şuna bakar mısın ya? İnanılmaz. Yan tarafı kapalı. Ben ilk defa böyle bir traktör gördüm. Bu da 6 silindirli benzinli bir traktörmüş. Bakar mısınız? Çok güzel. Oliver Super 77. Yanları kapalı. Ya şu hakikaten efsane olmuş. Bir de hava alsın diye böyle tırtırlı yapmışlar bunu. Bu traktör de 6 ileri 2 geri şanzımanı varmış. Ankara'dan gelmiş arkadaşlar bu traktörde. Burada da yine Lanz Bulldog'un 1951 model yatık motorlu su soğutmalı tek silindirli bir motor mevcut arkadaşlar. Bunlar herhalde radyatörler. Bakar mısınız? Çok güzel restore etmişler şunlara ya. Müthiş müthiş. Yine burada bir tane yarı kabinli bir Hanomag mevcut ve çamurlukları var bu traktörün. 1951 model Alman yapımı 80 beygir bu da. Bu da bayağı kuvvetliymiş. Burada bir ziyaretçi defteri gibi bir şey yapmışlar. Minneapolis'in ön panjonu koyup güzel bir tasarım yapmışlar buraya. Burada arkadaki hidrolik sistemleri ve kasnakları bakın var. Ve bunlar dönüyor. Porsche'nin arkadaşlar hidrolik sistemi var. Delikli demiri var. Gayet güzel. Burada alet çantası var bir tane. Buraya alet çantası gibi, havadanlık gibi kullanabilirsiniz. Bu Oliver Super 77 dediğim traktörü de arkadan çekeyim. Bunda hidrolik sistemi yok arkadaşlar. Arkaya akü konuyor. Şurada akü konması için bir yer var. Traktörün görüntüsü bu ama benim bu hani bu müzedeki belki en çok tipini beğendiğim traktör oldu diyebilirim. Onun dışında arkadaşlar Allis Chalmers nasıl okunuyorsa bilmiyorum. Bir tane traktör var. 1949 yılı üretimi. Amerikan 3 silindirli 65 beygir su soğutmalı makine var ve sıkı durun, bu traktör Aydın Söke'de çalışmış. Söke yazıyor burada kullanıldığı bölge, çalıştığı bölge. Kocaman bir panjuru var. Şuna bakar mısınız yani? Şuraya resmen böyle kollarımın arasına girecek kadar büyük paletli bir traktör. Burada da bir Caterpillar dizel var. Bu traktör de Aydın'da çalışmış. Amerikan malı 58 beygir, 5.7 litre makineye sahipmiş traktör. Yani bu iki traktör benim hemşehrilerimin orada çalışmış. Hani belki bizim oralarda, ovalarda bir iş için çalışmış olabilir. Tabii ki bilmiyorum. Bu bir farazi, işin şakası. Burada küçük bir tane Cat'in bir traktörü var. Bakın bu burama geliyor. Bayağı küçük.
Bu da 1929'da 1100 dolarmış, fiyatını yazmışlar buraya. Bu da İstanbul Kemerburgaz'dan gelmiş. Benzinli 25 beygir bir makineye sahip arkadaşlar. Burada bir tane 1946 model Fordson var. Plakası üzerinde. Çok güzel eski bir Ankara nostalji olsun diye bırakmışlar üzerinde. Müthiş restore etmişler. İnanamazsınız. Hani buraya zaten tarımla uğraşın uğraşmayın. Yolunuz buraya düşerse mutlaka gelin. Kafayı yersiniz. Çok güzel yapmışlar. Hadi bakalım üst katı var. Bir de üst katına çıkalım traktör müzesinin. Tabii şöyle yukarıda da var. Mesela bir tane Massey Ferguson. Şurada bir tane traktör var. Evet şimdi arkadaşlar. Müzenin üst katındayız şu anda. Müze iki katlı. Üst katında da çok güzel modeller var. Hemen bir tane daha Porsche traktör var. 1962 model Alman üretimi. Yine hava soğutmalı Bursa'dan gelmiş bu traktör. Demek ki bu traktörler Balıkesir ve Bursa tarafında çok fazlaymış. Şurada bir el freni var. Bakın. Şuradan görürsünüz. Park freni. Yine bunda da hidrolik çıkış, arkada hidrolik var. Yani kolları var. Ve buradan da hidrolik kolunu ayarlamak için bir tane yer yapmışlar arkadaşlar şöyle. Tabii ki arkadaşlar her traktörü göstermem mümkün değil. O yüzden böyle hoşuma giden, dikkat çekenleri gösteriyorum. Bir tane daha McCormick var burada. Bu traktörde 60 beygir. 5 ileri 2 geri vitesi varmış bu arada arkadaşlar bu traktörün. Burada bir tane Deutz'un bir traktörü var. Deutz dizel makine var üzerinde. 2 silindirli 26 beygir Adana'dan gelmiş müzeye. Şu McCormick'in şuradaki yağ filtresinin fazlalığı şey herhalde. Yani ne diyor? White Mount diyor. Çok güzel gözüküyor. Jump. Bildiğiniz müthiş yapmışlar. Müthiş ya traktör. Burada bir Hanomag var. Kare kutu gibi. Türk yapımı. 50 Çatalca'dan gelmiş. 1961 model 50 beygir makine var üstünde. Burada bir Massey Harris var. Bu traktör İskoçya İngiltere üretimi. Üzerine Perkins makine varmış. Konya Cihanbeyli'de hizmet vermiş bu traktör. Onun dışında burada bir tane Deutz'un yine üst silindir hava soğutmalı bir makinesi var. Arka tarafında traktörleri şöyle duvarda baktığınız zaman traktörlerin ön ızgaralarını görmeniz, panjurlarını görmeniz mümkün. Burada da şöyle traktörlerin işte farlarını, işte eski farlarını, oraya işte kamyoncuların koyduğu Michelin logolarını, yağdanlık, işte alet takımı, kerpeten gibi bir güzel bir yer yapmışlar. Burada traktörlerin oturakları var. Çok güzel olmuş ya, benim çok hoşuma gitti burası. Burada da bir sürü plakalar falan var işte. John Deere Parking Only gibi çok güzel böyle plakalar koymuşlar. Duvarda böyle Massey Ferguson yazıyor. Burada bir platform var. Herhalde hareketli araçları indirip kaldırıyor. Bir alt kattan üst kata çıkartıyor diye tahmin ediyorum. Burada bir yine Massey Harris traktörümüz var.
İngiltere üretimi yine. Bir tane Hanomag var. Bu Hanomag üretimi biraz daha güzel. Evet, bu arada arkadaşlar traktör müzesinin üst katında yerde iki tane de demir tekerli traktör jantı var. Bundan bulmak mümkün değil. Bir de bu traktör müzesinin camdan şöyle manzarasını da görebilirsiniz. Ya bildiğin deniz kenarında çok güzel bir yer yapmışlar. Onun dışında sevgili dostlarım burada Ritzer diye bir traktör var. Burada Super Mayer Fordson'un bir traktörü var. Bu traktörün benzerlerini bizim orada görmek mümkün. 1955 yapımı. Nuffield diye bir traktör var. Hiç duymamıştım. İngiltere yapımıymış. Samsun'dan katılmış müzeye. IMT diye Yugoslav malı bir traktör var. Yugoslavya dağılmamışken, Sovyetler dağılmamışken Yugoslavya malı bir traktör üretilmiş. İlk defa görüyorum. Şimdi bizim tabii ki şöyle bir durum var. Vakitle ilgili öğlen tatiline gireceği için videoyu biraz hızlı çekmeye çalışıyorum. O yüzden hatalarım, kusurlarım olabilir. Duvarda da bu traktör müzesiyle ilgili haberler falan var. Bakın, Türkiye'nin ilk ve tek antika traktör müzesi diye. Burada böyle bir bakın işte adam. Nurlar içinde yat. Allah rahmet eylesin. Burada bakın duvarda John Deere Fendt yazan tabelalar var. Burada bir matkap, alet çantası. İşte hala üretim burada devam ediyor. Şöyle bakın duvarda bir sürü afişler mevcut. Şurada da bir traktör var. German, üzerinde ne yazıyor? German Hans, nasıl okunuyorsa bilmiyorum. Üzerinde Alman malı bir dizel makine varmış. Balıkesir'den katılmış bu müzeye. Bu da değişik renkli bir traktör. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber Antika Traktör Müzesi'ni gezdim. Ben burayı ne kadar gezsem de, ne kadar video çeksem de size burayı anlatmamın mümkünatı yok. Mutlaka gelin, mutlaka yerinde görün. Müthiş bir yer. Yani mutlaka gelmenizi tavsiye ediyorum. Yeri çok güzel, deniz kenarında çok butik ve özel yapılmış. Yani burayı yapmak için sadece para değil, vizyon olması lazım bir insanda bence. Yani bir laf var ya, money doesn't buy taste diye. Bence o lafın çok uygun olduğu bir yer burası. Bu videoyu bitirirken de bu yakışıklının yanında şu rengin hasta kaldım. Fendt'in bir traktörü var dediğim gibi. Diesel Ross F25 modeli, 1950 model. Onun yanında videomu sonlandırıyorum. Vakit ayırıp videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve gerekli yerlerde paylaşmayı unutmayın. İnşallah en kısa zamanda Traktör Müzesi'ni, Antika Traktör Müzesi'ni sizler de ziyaret edersiniz. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.